Evet, hava sıcak. Bir güzel. Tamam sus. Tamam tamam oğlum, tamam. Evet arkadaşlar merhaba. Hava çok güzel, serin. Hatta böyle bir yağmur dahi yağabilir. Şöyle Boyka'yla bugün daha doğru gideceğiz. Boyka'nın buna ihtiyacı var. Uzun zamandır açık bir şekilde gezmiyor arkadaşlar. Şu anda yerleşim yerinden uzaklaştık. Oo, kargalar. Horozu saldık. Tavuğu olan düşünsün. Tabii ki bizimki şaka arkadaşlar, buralarda öyle bir şey olamaz. Yerleşim yerinden uzaklaştık. Boyka'yı saldık. Çok güzel, bugün su da geliyor. Gel. Gel oğlum gel. Evet, daha doğru bir gidelim arkadaşlar. Hava gerçekten çok güzel. Eğer yağmazsa da serin serin gezeceğiz. Hadi benim oğlum. İyi, böyle suyunu içer gezer o da. Kraliçeyi getiremem arkadaşlar çünkü ne olacağı belli olmaz. Allah korusun önümüze yine bir şey falan çıkar. Çift köpek her zaman daha tehlikeli olur. Birbirinden destek de alırlar. Gebeliğiyle alakalı bir sorun olmasın diye kraliçeyi daha doğru getirmeyeceğim. Benim oğluma mutlu oldun mu? Ha? Benim paşam. Hadi oğlum hadi.
Evet arkadaşlar. Şu anda dağdayız. Ya Boyka ikide bir koku alıyor. Gel oğlum, hayır gitme. Bakın nasıl dağlar izliyor. Arkadaşlar bir türlü aşağı getiremiyorum Boyka'yı. Gel gel. Yukarıda koku aldı. İkide bir yukarıya gitmeye çalışıyor. Yine korktuğum başıma gelmesin arkadaşlar. Çünkü bu sefer tek başına ve bunda ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Yani tek başına da olsa yapar mı yapar yani. Öyle bir cesareti var. Gel oğlum gel. Boyka. Gel buradan inelim gel. Maksat senin gezmen oğlum gel.
Bakın nasıl zoom attı yukarı. Arkadaşlar şimdi ayı gel. Hayır. Vallahi gidecek. İnşallah gelir. Arkadaşlar ayı şu yukarıda çamlık alan var. Daha demin size gösterdiğim gibi. Oralarda şu anda yatıyor. Ve onun da kokusu da var buralarda. Ondan dolayı Boyka hele ki o son olaydan sonra ayılara karşı daha hırslı yani. Onun gözü hala yukarıda arkadaşlar. Bakın. Hala yukarıya bakıyor. Yani kokusunu aldı. Yani görse beni hiç takmayacak, gidecek. Gidecek artık. Kaybedene kadar mı gelir? Cayar öyle mi gelir? Bak sürekli yine o tarafa gitmeye çalışıyor. Ben gideceğim arkadaşlar. O mecbur gelecek. Öyle de bir huyu var yani. Beni uzaktan takip eder o. Yolum uzun, bugün değişik bir yol seçtim kendime. Arada bir bu şekilde kendime macera yapmayı seviyorum. Havanın bu güzel serinliğini değerlendiriyorum arkadaşlar. Yoksa şimdi gerçekten zor. Ben şimdi gidersem mecbur Boyka gelecek. Ben şimdi gidersem o da gider. O kokuyu aldı, illa ki onu bulacak. O gider. Bir de bunda bir huy var. Bir şey gördüğü zaman havlamıyor. Hangi geliyor? Havlama falan yapmıyor. Direkt gidiyor yani. Şu üzerindeki belliğin demiri de birbirine vurduğu için böyle zil sesi çıkartıyor. O da güzel bir şey. Boyka için kolay. Ama bizim için bayağı zor olacak. Kraliçe, kızım. Aferin benim kızıma. Aferin kızıma. Arkadaşlar memeleri de su toplamaya başladı yavaştan. Daha yeni çıkarmama rağmen hemen yatıyor. Dün Boyka'yı bir dağa doğru götürdüm, bir gezdik.
Ama kraliçeyi götüremedim. Onu da akşam geldim. Gezdirdim arkadaşlar bir güzel. Ama erken yoruluyor tabi. Şöyle hep içeride kalmasın diye, hava alsın diye arada onu da böyle getirip dışarıya bağlıyorum. Kızım. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar bu aralar bazı sorular var. Yavru köpekler hastalığa kapılıyorlar. Tabi bunun da bazı çözümleri var. Yani farz edin ki gençlik hastalığının ilk başlangıcı, hayvan hemen halsiz düşer, çok yatar, bir şey yemez, içmez. Bu belirtileri zaten görür görmez bir ihtimal var arkadaşlar. Bu şekilde kurtarabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt. Tabi o hayvan hasta olduğu için de çenesi açılmayacaktır. Böyle çenesini kilitliyor hayvan. Bir yardım alacaksınız arkadaşlar. Çenesini açıp diğeri de yoğurdu verecek, yutturacak o şekilde. Ta ki kusana kadar. Böyle 2-3 kaşıklı olacak iş değil bunlar tabi. Bir kaseden fazla yedirmeniz lazım. Kustuğu zaman hayvanı rahat bırakın. 1-2 saat dinlendikten sonra bir daha yapabilirsiniz. Bir tane de yumurta da kırabilirsiniz ağzına. Yani yutması lazım onu da. O kustuğu zaman zehrini alacaktır hayvanın. Bir ihtimal o şekilde gençlik hastalığından kurtaracaktır kendini. Bazı hayvanlar var, kendi kendine böyle ayaküstü geçirenler var. Kimileri de var arkadaşlar. 3 günde hayvan ölüyor yani. Öyle bir illet, bir hastalık. Bunu da buradan cevabını verelim. Yani bu şekilde bizim burada arkadaşlar 2 tane hayvanı o şekilde kurtardılar tabi. Ondan sonra diğer hayvanlara da aynı muamele yaptılar ama onların hastalığı ilerlediği için arkadaşlar çözüm olmadı tabi, onlar öldüler. Ama böyle de bir şey var. Erken müdahale edildiği zaman bir ihtimal var, kurtulabilirler. Şimdi bazı arkadaşlarımız da bilmiyor. O şekil olduğu zaman gençlik hastalığı iğnesini vuruyorlar. Onu vurur vurmaz zaten 2-3 saatte zaten hayvan ölüyor. Yani o zaten hayvan hasta, bir de hastalıklı, yani o iğne hasta zaten, hastalık şeyi. Onu getirip enjekte ettiğiniz zaman hayvanın hastalığı daha da ağırlaşıyor ve o şekilde ölüyor. Yani bu gençlik hastalığı iğnesini vuranlar da zaten emin olun ki yani o bir virüs. Onu bir enjekte ediyorlar hayvana. Eğer hastalık falan geçirdiği zaman bağışıklık kazansın diye. Zaten o hayvan o şekilde de çok ölen hayvanlar var tabi. Bu da ayrı bir konu.
Tabi dediğimiz gibi de hayvan, örnek vereyim, hasta. Gençlik hastalığına yakalanmış. Ve çoğu insanlar da bunu bilmediği için bir de getirip o gençlik hastalığını iğnesini bile vuruyorlar. Nasıl diyeyim size, 2-3 saatte 4 saatte hayvan ölüyor. Kızım. Yani dünen bayağı bu Boyka'yla güzel bir gezdik. Efendime söyleyeyim. Boyka bayağı bir yoruldu arkadaşlar. Yani bayağıdır da yukarı çıkmadığımız için, köpeği de serbest bir şekilde gezdirmediğim için Boyka'ya biraz ağır geldi. Tabi ben de yoruldum ama benim yürüme mesafem belli, benim rotam belli ama Boyka öyle değil arkadaşlar. Bir sağa, bir sola, bir yukarı, bir aşağı derken geniş geziyor, kokuya gidiyor. Bu şekilde de tabi biraz yoruldu düneyin. O videoyu da zaten buraya dahil ederim. Yani Boyka'yla güzel bir gezi yaptık düneyin arkadaşlar. Ayıların dışkılarına denk geldim, ayak izlerine denk geldim yani. Ama bunları çekmenin bir anlamı yok. Maksat Boyka'nın güzel bir şekilde gezmesiydi. Kraliçe doğurduktan sonra güzel bir şekilde onu da gezdireceğiz tabi. Cihan abi bugün burada. Daha demin bir şey fark ettik arkadaşlar. Böyle şakalaşıyorduk. Bana vurmaya çalıştı. Kraliçe bir atak yaptı yani. Kesinlikle bana kimse dokunamaz yani bu konuda. Beni direkt koruyor. Bağlı nereye gelecek? Hayır. Hayır kızım. Hayır. Şu anda Cihan abi yanımda arkadaşlar. Bana vuracak. Vur bana. Hayır. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Yani kimse bana dokunamıyor bu konuda. Kim o kızım? Kraliçe? Kim o? <laughs>
Konuşma lan.
Cihan abi dikkat et bana vururken. Açarım bak, beni deli etme ha. Gözü senin üzerinde bak.
He. Konuşma.
Kraliçe bu ne yapıyor? Kraliçe. Şşt. Bana bak.
Konuşma lan.
<laughs> Oğlum ne yapıyor lan birden bak bak. Şşt. Kızım kim bu? Kim o? Kim bu?
Çok da sinsi var ya. Kızım. Şu anda bağlı olduğunu çok iyi biliyor arkadaşlar. Böyle yani yakına getirmeye çalışıyor bu şekilde. Kim kızım bu? Kim bu? Kim bu? Kim o? Yani günden güne fark var arkadaşlar. Arka memeleri de şişmeye başlamış. Bugün gördüğüm o. Dün mesela o yoktu. Ağırdan ağırdan gebeliğini iyice belli ediyor ve nasıl diyeyim size, kraliçe bugüne kadar en az 8 tane doğurmuş. En fazla 12 tane falan doğurmuş. Çok da doğuran bir hayvan. Tabi bu sefer kaç tane doğuracak bilmiyoruz şansımıza. Kilosu falan da çok güzel gördüğünüz gibi. Kızım kim bu? Bu kim? Arkama saklanarak niye vuruyorsun? Karşıma gelsene. Karşıya geç. Hareketleri görüyor musun? Baba baba. Kızım bu kim? Tut! Kıs kıs. <laughs>
Daha ses etme.
Bence o her şeyin farkında.
Hı.
Bağlı diyor. Ben bu hareketi yapsam ne olacak? Ama arada bir böyle kafasını ileri getirip götürüyor yani. Saldırı pozisyonunu yapıyor yine.
Tam yaklaşma gelir.
Yok.
Yok.
Uf, elinde ağrımış ya. Ula ula ula. Kırdı kırdı.
Konuşma.
Kraliçe.
Ses etme neyse. Tanıdı mı ne etti?
O değil de bir sana alışmadı gitti bu.
Ha.
Bak daha yeni içeriden çıkardım. Sanki dersin ki çok gezdik de. Ha buradan ha buraya geldik. Böyle 10 metre <laughs> bir yer. Hemen yoruldu. Aferin benim kızıma. Yaklaşma sen fazla. Aferin benim kızıma. Kim o? Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Tut.
Ya bırak da şu yaran bir iyileşsin kızım. Sen ne yalıyorsun oraya ikide bir ya? Bir de böyle arkadaşlar tutup çekiyor. İyice mahvediyor orayı. Bir bırakmadı iyileşsin orayı ya. Bu tür köpekler de çok kötü arkadaşlar. Önceden benim çok önceden yani daha YouTube kanalım olmadan önce Zindan adında bir köpeğim vardı. Arkadaşlar çok deli bir köpekti. Onda da kötü bir huyu vardı. O da çok bulaşkan bir köpekti ama ne vardı onda? Canı yanmadıkça karşıdakini ezmiyordu. Bir de yara almadığı sürece yapmıyordu onları. İşin kötü yani yara aldıktan sonra da arkadaşlar küçük bir yarasını çok çok büyütüyordu. Yani yarasıyla çok uğraşıyordu. O hayvanın da son zamanlarda kötü bir huyunu yakaladım. Zaten çoluk çocuğu falan gördüğü zaman da gözleri değişiyordu hayvanın. Onun farkındaydım. Ve bir de düşünün ki büyükbaş hayvanlarda çobanlık yapmış bir köpek ama küçük başı fazla bilmiyordu. Bir ara böyle aldık geziyoruz, serbest bıraktım. Gitti koyunun yani tepesine bindi, hayvana takla attırdı. Böyle şok oldum ben, direkt bu köpeği elimden çıkarmam lazım dedim. O şekilde de o hayvanı çıkardık ama gerçekten o da dehşet bir hayvandı. Ha, kapımıza kötü köpek gelmedi kolay kolay. Ha, son zamanlarda, ondan sonraki zamanlarda tabi ortalıkta da köpek yoktu. İlla ki köpek olsun yeter şeyine düştüğümüz zaman birkaç tane köpek daha kapımıza geldi. Polat adında bir köpeğim oldu arkadaşlar. Mesela Polat geldikten sonra ben YouTube kanalımı açtım. Çok güzel bir kangaldı. Boyuyla, posuyla, postuyla arkadaşlar yani gerçekten çok güzel bir hayvandı. Ama hayvanı da kötü alıştırmışlar. Güzel eğitmemişler. Düşünün ki 3-4 aylıktan sonra bağlanmış hayvan bir bahçede kalmış, hiçbir şey bilmiyor. Tavuk bilmiyor, insan bilmiyor. Hayvanları bilmiyor, küçük başı bilmiyor. Her şeye saldıran bir hayvandı. Onun da karakteri bozuk olduğunu gördüğüm zaman ondan da soğudum. Ama böyle fizik olarak kangalın bir siması var ya arkadaşlar. Alın düzlüğü olsun, efendime söyleyeyim postu olsun, her şeyiyle dört dörtlük bir hayvandı ama güzel eğitilmediği için o hayvanı o şekilde çıkardık elimizden. Onu öyle sahiplendirdik. Ondan sonra o zamanlar güvercin falan bakıyordum. Güvercinleri kaldırmam lazımdı. Güvercinlerin yerine bir tane köpek bize getirdiler. Ama köpeğe çok acıdığım için aldım baktım.
Arkadaşlar köpek var ya, her şeyden çok korkuyordu. Öyle ki köpeği dövmüşler. O köpeğin de bir şekilde nasıl yapayım, nasıl edelim, nasıl özgüvenini yerine getirelim. Bir şekilde yerine getiremedik. Onda bir tane ustam vardı, ona verdim. Hatta bir gün fırsat bulursam gidip onun da videosunu çekeceğim. Ali diyor çok süper bir hayvan oldu diyor. Yani orada hep bağlı kaldığı için bir de şeydi, özgüveni falan yerine gelmiş. Sadece nasıl diyeyim size, insanlardan biraz çekiniyor ama hayvanlara karşı, köpeklere karşı da bayağı bir sert olmuş o da. Ondan sonra barınaktan arkadaşlar gittim bir tane yine zindan adında bir tane köpek aldım. Sahiplendim. O da yaşlıydı. O hayvanda da öyle bir şey vardı ki arkadaşlar, yani mahallede kızan köpekleri geçmesin. O köpeği de susturamazsınız. Yani bağlı olduğu yerde kendini böyle bitiriyordu. Bağırıyordu, bağırıyordu, bağırıyordu beni bırakın diye. O zamanlar tabii il dışındaydım. Bizimkiler de baş edemediler. Komşularımıza falan da rahatsızlık verdiği için o hayvanı da o şekilde sahiplendirdik. Ve sonra tabi o zamanlar İstanbul'daydım, çalışıyordum. Bir yandan da köpek bakıyorum arkadaşlar. Bizim Boyka'yı gördüm. Ama Boyka'yı yani kimse beğenmiyordu. Yani çevreme de gösteriyordum, resmini gösteriyordum, videosunu gösteriyordum. Beğenmiyorlardı arkadaşlar. Çünkü boyutundan dolayı ve de çok zayıftı o zamanlar, hiç beğenilecek bir şey de değildi. Ama ben o köpekte bir ışık gördüm. Ondan dolayı Boyka'yı sahiplendik. Boyka gelir gelmez ilk icraatlerine başladı. Sanki yıllardır burada yaşıyormuş. Efendime söyleyeyim, beni çok iyi tanıyormuş gibi öyle bir hayvan çıktı. Şimdi de öyle bir düşünceye, bir fikre gelmişim ki yani Boyka olmazsa ben artık köpek bakmayacağım. Öyle bir dereceye gelmişim artık yani. Ondan dolayı Boykamızın yavruları inşallah bu sefer güzel bir şekilde alacağız. Kendimize de bir tane ayıracağız arkadaşlar. Hele ki böyle kraliçe gibi güzel bir kangaldan, babası Anadolu çoban köpeği ama beni bilen bilir zaten, ben böyle kangal takıntılı birisi değilim ama ne var arkadaşlar? Karakterli köpek, sağlam köpek. Yüzümüzü kara çıkartmayacak bir şekilde. Yani biz bakıyorsak bu hayvana, bu hayvan her şekilde de her konumda da sağlam bir hayvan olacak ki emeğimizin karşılığını verecek ki biz de diyelim ya bizim köpeğimiz köpek değil aslan ya. Yani bunu diyebilelim yani. Biz bazen böyle konuştuğumuz zaman da gelip şey yazanlar var ya, ya sen köpeğini çok övüyorsun lan kardeşim. Hele ya Boyka hak ediyor ya, sen onu diyeceğine.
Boyka hak ediyor ya. Kaç kişi de gelip zaten yazıyorlar. Hiç kimse şikayetçi değil de sen başka kanallardan çıkmış gelmişsin benim köpeğimin övdüğü videolara neden şey yapıyorsun ki yani? Senin amacın ne? Ya hoşuna gitmiyorsa izleme. Zaten bazıları da şunu da yazıyorlar. Ya yıllardır seni takip ediyorum, kaç senedir seni takip ediyorum, kaç aydır seni takip ediyorum falan da. Arkadaşlar biz her şeyi görüyoruz yani, yalan söylemenin bir anlamı yok. Biz oraya bir tıkladığımız zaman sen bugüne kadar kaç tane videomuza beğeni atmışsın, kaç tane yorum yapmışsın. Biz hepsini görebiliyoruz yani bunları. O yüzden yani böyle tarz şeylere hiç gerek yok. Kızım yeter yeter, mahvettin orayı, yeter. Arkadaşlar oraya ilaç da sürüyorum, yine olmuyor. Yani kendiyle uğraşıyor yani, yarasıyla uğraşmayı seviyor. Galiba havalar soğumadan da orayı iyileştirmeyecek. Tabi böyle kurtlanma gibi bir şey yok ama çünkü ağzını tam önü olduğu için sinek dahi yaklaştırmıyor ya. Zaten sinek yaklaştı mı o kurtlandırıyor. Yoksa başka türlü olmuyor arkadaşlar. Sinek yapışıyor oraya, larvasını bırakıyor. Köpeğin böyle yalayamadığı bir konumdaysa yarası, oraya tabii ki de o yumurtalar orada gelişiyor. Kurt oluyor. Hayvanın yarasını tabii ki de yiye yiye daha da büyütüyorlar o zaman. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.